Evet gençler, internetteki dandik oyunların gelmişini geçmişini inceleyeceğiz. İnternette gerçekten çok düşük puan almış, kimsenin beğenmediği ve sürekli eleştirdiği oyunlardan rastgele 7 tanesinin oynanış videolarını indirdim. Bunları birazdan beraber izleyeceğiz. Gerçekten çok kötü oyunlar mı beraber karar vereceğiz. Bunların içerisinde oynamaktan zevk aldığınız, beğendiğiniz, daha da kötüsü para verip oynadığınız oyunlar olabilir. Varsa yorumlara yazın. Bu listede olması gerektiğini düşündüğünüz başka oyunlar varsa onları da gene yorumlara yazın. Beraber tartışalım. Evet, ilk oyunumuzun adı Vroom in the Sky. Burada bir kelime oyunu var diye düşünüyorum. Vroom süpürge demek galiba. Vroom göklerde oyunumuzun adı. Burada böyle bir karakterimiz var. Bir ablamız, kardeşimiz, bacımız neyse böyle pembe bir elbise giymiş. Bu pembe elbisenin altında bir motosiklet var. Motosiklet sürüyor ve sırtında da bir süpürgesi var. Yani ablamız, bir de böyle peri gibi kanatları var. Cadı, peri, motorcu karışımı bir ablamız. Yanında da uçan böyle beyaz bir zımbırtı var. Onun ne olduğunu anlamadım. I'm magical girl falan diyor ve gördüğümüz gibi hem havada hem karada gidebilen ve düşmanlarını havada ve karada yenebilen bir karakter. Köprüden paralel geçiş, köprü ücreti ödememek için. Çöllerde de gidebiliyoruz. Enteresan, enteresan bir oyun. Ne yapmaya çalıştığını tam olarak anlamadım ama bir şeyler var. Onları vurmaya mı çalışıyor, yakalamaya mı çalışıyor? Oyunun grafiklerinden tutun da hareketlerine kadar, karakterin duruşuna kadar oyun gerçekten de tırt. İkinci oyunumuzun adı Orc Slayer. Orkları öldüren bir abimiz ve onun yaşadıkları, hayatı. Bu ne ya? <laughs> Ork dedik, ay, tavuk öldürüyor bu. Balta değil ah. Yazık be kardeşim. Bunlar da domuz galiba. <laughs> Bir fıçının içerisinde domuz gibi gözüküyor. Henüz ork göremedik ama. Nerede orklar? Orklar neredesiniz? Herkesin orku kendine. Heh, geldiler. <laughs> Vurdukları zaman canımız yanıyor. Kırmızı ya dönüyor ekran. Gerçekten grafikte bir devrim niteliğinde bir oyun.
Hem baltaya hem oklara bakınca oyun gerçekten de tırt. Sıradaki oyunumuz bir yarış oyunu. Oyunun adı Yaris. Yaris, yarış oyunu. <laughs> Yaz bu Yaris, Toyota Yaris galiba, evet. Oyundaki bütün arabalar Yaris arkadaşlar. Toyota Yaris adamlar oyun yapmışlar ya. Enteresan olmuş. Buradan renklerini falan seçtik. Oynayacağımız yeri seçiyoruz. Ve başlıyoruz diye düşünüyorum yarışa.
From Toyota.
Yaris from Toyota. Burada arabanın önünde bir şey var. Bu ne? Wrecking Ball mu bu? Ne bu? Wrecking Ball. Paraları topluyoruz. Güzel. Bu güzel. Paraları severiz. Grafikler dandik. Ne yapmaya çalıştığımı da çok anlayamıyorum ama bir tek para toplama kısmını çözdüm. O arabanın önündeki Wrecking Ball ateş mi ediyor? Bir şeyleri mi topluyor? Uçan bir şeyler var havada. Oyun gerçekten gerçekten tırt. Diğer oyunumuzun adı arkadaşlar Deal or No Deal. Bu bizdeki var mısın yok musun yarışmasının gavurcası.
Hello and welcome to Deal or No Deal.
Öyle anladım.
I'm Howie Mandel, and this evening you could walk
Bu adam da Acun'a benzemiyor arkadaşlar.
away with a huge cash prize. In order to do that, you're going to have to be lucky, gutsy, and have a great sense of timing. Now I think it's time I introduce you to my better half.
Tamam.
Actually, 26 of my better half.
Oyunu anlattı bize.
Ladies, please.
Kutusunda büyük hisseden ablalar geliyor. Yani bu oyun gerçekten çok sıkıcıdır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten para kazanmadığınız bir oyunda nasıl zevk alabilirsiniz ki? Bir de Hamdi Bey'le ben oturacağım konuşacağım abi. Ha, arıyor.
Hello?
Oo Hamdi Bey. Tırt. Beşinci oyunumuzda yine böyle öldürmeli saldırmalı bir oyun. Ve motosiklete biniyoruz gene. Bu sefer bir abimiz var motosikletin üstünde. Süpürgesi yok neyse ki. Bu aslında böyle biraz eğlenceli bir oyuna benziyor ya. Grafikler dandik. Kan gövdeyi götürüyor. Motosikletimizi hızlandırdık. Yani bilmiyorum, eğlenceli olabilir. Oo, kamyonun altından kayarak geçtik. Fizik kurallarına aykırı hareketler yapıyoruz.
Ve aynı yeri tekrar geçmeye çalışıyoruz. <laughs> Geçemiyoruz. <laughs> Üçüncü sefer. Hadi bakalım. Bu sefer başardık tünelin içerisinden geçmeyi. Bir düşman geldi. Düşmanla savaşıyoruz. Ağzını burnunu dağıtıyoruz. Çok güzel, eğlenceli ve <laughs> muhteşem bir şekilde motosiklet sürücüsüz gidiyor arkadaşlar. Bazı geri alacak, bir daha göreceğiz bunu. Bak adamın kafasına kafasına indiriyoruz tekmeyi, sonra motosiklet tek başına gidiyor. Tırt. Bir sonraki oyunumuz da gene bir yarış oyunu. İsmi SPOGS Racing. <laughs> Ama burada arabalar değil, tekerler yarışıyor. Bu ne ya? <laughs> Tekerleklerin üstünde de fotoğrafları var. Oyuncuların fotoğrafları mı acaba? Yalnız bak şimdi bu tekerleri görünce size neyi hatırlatıyor bu? İyi bakın. Çukur diye bir dizi vardı ya, orada böyle bir sahne vardı. Adamlar tekerlerin içine girip savaşıyorlardı birbirleriyle. Bu yalnız eski bir oyun. Çukur'dan eskidir. Çukur o sahneyi demek ki bu oyundan çarpmış. Olaya bak. Insane Stunt Tracks. Evet arkadaşlar, bir oyun ancak bu kadar tırt olabilir. En kötüsünü sona bıraktım. Bu da bir yarış oyunu arkadaşlar. Big Rigs Over the Racing World falan bilmem ne. Bunu daha önce izlemiştim. Bu arada bunun müziğini kısmam lazım. Çünkü burada bir film müziği var. Telif yemeyelim. Ben oraya bir müzik koyarım alta. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Paint Terk görüntüler. Sulu boyayla yapılmış bir oyun. Alanları seçiyoruz. Oynayacağımız yeri seçiyoruz. Bir kamyon dorsesinde gidiyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> köprüden aşağı indik. Birden kaybolduk ve tekrar geri geldik. Grafikte devrim arkadaşlar. Evlerin içinden geçiyoruz. Oyunda hiçbir mantık yok. Dağlara tırmanıyoruz. Masterpiece by Stellar Stone. Bu video yapan arkadaş dalga geçmiş bayağı oyunla. Gördüğünüz gibi dağlara tırmanmamızda hiçbir sıkıntı yok. Dağlardan aşağı inerken gene kamyon dorsesinde gidiyoruz. <laughs> Crysis'ten daha iyi grafikleri var diyor ve oyunun en enteresan kısmı şu anda motosiklet nereden çıktı? Kamyonumuz geri geri gidiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hızı eksilerde, eksi 280 mil. Kilometrede değil, mil, 1000 mil. Evet. Gerçekten görüp görebileceğiniz en tırt oyun belki de buydu. Bu 7 oyunun içerisinde ödülü bu oyuna veriyoruz. Neymiş oyunumuzun adı? Big Rigs Over the Road Racing Worldwide. Tırt.